Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden sizin de gördüğünüz gibi on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş arkadaşlar. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, ben kahveyi içtim, fincanımı. Kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, hype atan Aslan Burcu arkadaşlarım için niyet ettim, kapattım. Eğer abone değilseniz bir tıkla ücretsiz olarak abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle... Hmm, Yani bana da desteğiniz olsun. Burada bir emek var arkadaşlar. Gerçekten kolay değil. Şu anda başka bir yerden çekim yapıyorum zaten arkadaşlar. Fincana bakması sıkıntı değil. Sıkıntı olan sessizlik sağlayabilmek arkadaşlar. Çok da gürültülü bir yerdeyim. Aşağıda bir tır garajı var arkadaşlar. Allah'tan yüksek bir yerdeyim. Evet, şöyle çektik. Sizi de boş bırakmak istemiyorum yani. Soruyor çünkü arkadaşlarımız daha sıraları gelmeden şu burç ne zaman, bu burç ne zaman diye soruyorlar. O sebepten nasılsınız dedik mi? Demediysek bir daha sorayım. İyi olun arkadaşlar. Hep iyi olun, hep mutlu olun. İyi bakın, iyi olsun. İyi enerjili olun, güzel olsun arkadaşlar. Şöyle bir enerjimizi gönderelim. Fincanımızı bir açalım bakalım ne çıkmış. Şöyle içini bir göstereyim arkadaşlar size de. Evet. Bir sizin yer değişiminiz var. Bildiğiniz bir yer değişiminiz var arkadaşlar ama temiz, gördüğünüz gibi işle alakalı olması çok olası. Şöyle bir bolluk görünüyor burada arkadaşlar. Bildiğiniz, ben buradaki gördüğüm figürü anlatsam çoğunuz onu tanımazsınız ama elinize almışsınız, suyu aktar dönder yapıyorsunuz. Şöyle eskiden şeyler vardı arkadaşlar, bilir misiniz bilmiyorum. Yani gençler bilmez. Ee, yeniler bilmez evet. Ya da hani şehir yaşamında olanlar bilmez. Su kabakları olur, bilir misiniz arkadaşlar? Elinizde o çıktı yani, bildiğiniz çok güzel bir şeydir. Yani böyle hani antika oldu artık. Sevineceğinizi söyleyebilirim. Yine de söyledim figürün ne olduğunu. Evet, haneden dışarıya gittiğinizi, hanenin içinde bir yol olduğunu söyleyebilirim Aslan Burcu arkadaşlarım. Evet, gittiğiniz yerde zaten e, aynı şekilde olmayacak. Bir başka yol açılacak size. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Haneden çıkmışsınız, bir yol, gittiğiniz yerde bir başka şey var arkadaşlar. Orada güçlü bir konuma geleceğinizi görüyorum ben burada. Hani bir şey için gidersiniz, e, Değişir. Yani ya da iş konumunuz değişecek, iyi bir şekil alacak. Belki sizi daha mutlu edecek bir şekil olacak. Çünkü üzerinde de iş sembollerinde görüyoruz burada arkadaşlar. Burada harıl harıl çalıştığınızı da görüyorum. Başarıyı da görüyorum. Bir sürü yollarınız var. Muhtemelen bu işle alakalı yollarınız olacak. Bir anahtar geçecek elinize. Yolun altında çok güzel bir anahtar çıktı arkadaşlar. Evet, bir üç vakti var. Anahtarın yanında da zaten A harfi de çıktı arkadaşlar. Bir üç harfi dedik, rakamı var arkadaşlar. üç hafta üç ay diyeyim. Böyle her şeyi yoluna koyacağınız, bulunduğunuz yerde istediğiniz şekli alabileceğiniz bir konuma geleceğinizi görebiliyorum burada. Çok temiz çıktı şeyiniz. Fincanınız çok temiz çıktı. Şöyle uzakta gibi görünen, bu arada kameraya da bir bakayım arkadaşlar. Uzakta gibi gördüğünüz, düşündüğünüz bir haber gerçeğinde çok yakında. Yani yakında olan bir haber. Özellikle böyle telefonla alacağın bir haber gündemini değiştirecek. İlk işaretini şöyle e, bir hafta ortasında alacaksın. Yani hafta başında falan değil. Hani bir bildirim gelebilir. Bu gelen haber sadece bir haber değil, onu söyleyeyim. Senin için bir dönüm noktası olacak. Nasıl? Güzelliğe doğru, rahata doğru, düzene doğru, onu söyleyeyim. Şöyle yeni bir şeyler e, almak gibi bir düşüncen var. Bu hani teknolojik bir şey de olabilir, alet de olabilir. Bunu epeydir ertelemişsin ama artık karar verme noktasına gelmişsin. Şekillerin bana gösterdiğine göre bu alışveriş sana hem motivasyon hem de enerji getirecek. Evet, önünde bir hazırlık süreci var. Şöyle önümüzdeki ayın başında hayatında küçük bir hani düzen kurma, plan yapma, yeni sayfalar açma enerjisine gireceksin. Akademik anlamda veya iş hayatında derinlemesine düşündüğün bir konu var. Bu konuda uzun bir karar sürecin olacak ama en nihayetinde iyi ki böyle yapmışım diyeceksin. Onu da özellikle vurgulayayım. Çünkü ucunda huzur ve rahatlık görünüyor. Bir yön değişikliği, bir şekil değişikliği görünüyor Aslan Burcu arkadaşım. Evet, şimdi şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Tabağımızı fazla dondurmadan çok kısmetli olduğunuzu bakın görebiliyor musunuz? Birbirine bağlı iki şey de var. Biri olunca diğeri de yoluna girecek. Çok kısmetli olduğunuzu söyleyebilirim. Evet, bir yer değişikliğiniz var sizin arkadaşlar. Bir departman değişikliği de yaşayabilirsiniz yani. Şöyle geçmişte gittiğin, Hani o gittiğin yerde bir hani zaman geçirdiğin, süreç geçirdiğin bir yere tekrar gideceğini söyleyebilirim. Bu gittiğin yer sana böyle hem huzur, hani eskiyi yad etmek gibi, hem de bir hani veda duygusu da yaşatabilir. Biriyle yapacağın bir işbirliği var. Bu net olarak görünüyor. Bu kişiyle aranda böyle daha önce küçük küçük böyle fikir ayrılıkları olmuş olsa da şimdi ortak noktada buluşmak mümkün olacak. Şöyle enerjisinde sorun yaşadığın bir hani kan bağı olan yakının var. Onlarla ilgili böyle kırgınlıklarını bırakacak bu kişiden biraz uzaklaşacaksın. Mesafe uzaklaşması görünüyor arkadaşlar. Yatırım yapmaya dair bir düşüncelerin var. Ve tabağın diyor ki bu konuda elini çabuk tut. Çünkü hesapladığından daha kısa sürede fırsatlar ayağının önüne gelecek. Her şey değişecek. Hiçbir şey aynı kalmayacak ve daha iyi olacak. Daha iyi olacağını görebiliyorum ben burada arkadaşlar. Evet, çok şey taşıyorsun. Kimse de farkında değil. Hani böyle hani aldırmaz gibi görünüyorsun ama öyle değil. Çok şey taşıyorsun. Bu seni ne yapıyor? Güçlü yapıyor. Evet, ama haliyle de yorgun da yapıyor. Çünkü anlatamıyorsun ya. Bugün ben sana diyeyim ki yüklerinden birini indir, at omuzlarından. Çünkü her şeyi tek başına çözmek zorunda değilsin. Tabii ki böyle sürekli plan yapmak biraz seni hayattan uzaklaştırıyor. Onu da vurgulamak isterim. Yani uzaklaştırıyor, oluyor, oluyor. Her şey kusursuz olmak zorunda değil. Biraz da akışa bırakman gerekiyor. Akışa bırak kendini. Belki de kim bilir en güzeli hani böyle hiç hesapta olmayan olur ya. Yani hesapta olmayan olacak. Onu söyleyeyim ben size. Yani hiç hesapladığınız gibi değil. Böyle olmaz, şöyle olur dediğiniz ilk düşündüğünüzün tam tersi olacak. Çok da yolunda gidecek bir sevinciniz de var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Size bol da şans dileyeyim şu anda şeyinizi bırakırken, fincanınızı bırakırken. Bakalım ne gelmiş? Kurtulmak mesajı gelmiş kehanet destenizden. Seni geride tutan şeylerden kurtul ve ileriye gitmeye başla. Koşulların değişmesini bekleme, yarat diye bir mesajınız geldi. Evet arkadaşlar, o çok güzel bir kart geldi. Kupa onlusu en sevdiğim kartlardan bir tanesidir. Çok olumlu bir karttır. Zaten cümbür cemaat kutlamayı gösteriyor. Dilerseniz bunu bir başkası için niyet edip dinleyebilirsiniz. Dilerseniz de kendiniz için dinleyebilirsiniz. Evet, neyi anlatır kupa onlusu arkadaşlar? Kendini güvende ve hani bir başkasının kanatları altında emniyette hissettiğini ifade eder. Farkındaysanız öyle bir görüntü var. Görüyor musunuz?
Artık böyle hani güçlüklerin, bunalımların, engellerin sona erdiği, sevinç ve mutluluğun hüküm süreceği çok güzel bir hani zamanın, sürecin habercisidir bu kart arkadaşlar. Ömür boyu sürecek olan hani bir sevginin, bir dostluğun da simgesidir. Bununla birlikte iyi bir evliliğin sinyalini de verir eğer bekarsanız tabii ki. Hani ben burada bunun anlattığını anlatıyorum ama evli olabilirsiniz. Evet. İyi bir ruh hali içine gireceğini, bu nedenle böyle çeşitli teşvikler alacağını, böylelikle de seni böyle olumsuz olarak etkileyecek olan olaylardan, durumlardan sıyrıldığını ve birçok konuda kendini güçlü hissettiğini de ifade eder. Şöyle artık endişelerden arınıp iç huzurunu bulacağını da anlatır. İş hayatındaysa hani uyumlu bir grup çalışması yapacağını da söyler. Ekip arkadaşlarınla da böyle güzel, iyi ilişkiler içinde olacağını da ifade eder. Şeflerin varsa şeflerinle, patronlarınla, iş arkadaşlarınla, meslektaşlarınla, artık bunlardan hangisi varsa sizde arkadaşlar. Şimdi herkesin her şeyini bilemeyebiliyoruz. Yani tüm bunlarla iyi anlaştığını, dostane ilişkileri de gösterir. Aynı zamanda yeni ticari atılımlara ve meslek hayatı için önemli olan sevindirici temaslara da işaret çeker kupa onlusu Aslan Burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktive edersiniz hem de yorum yazdığınız için ne yalan söyleyeyim kanalıma da desteğiniz olur. Hani beğeniydi, hype'tı, yapın yani bir şeyler lütfen. Hani ihtiyacım var açıkçası. Hani emek yapıyorum ya, bırakmak istemiyorum kanalımı arkadaşlar. Bu yani yaklaşık bir buçuk yıl oldu. Desteklerinize ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.